Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Yani
Şeytanın bebek bakıcılığı ama 3. perdedeydik.
final yaptık sandık, yapamadık ya. Vallahi bu bebek başımıza bela oldu.
İnşallah bu sefer final yaparız.
Başlatayım mı?
Başlat.
Üçüncü perde. Azra bu son bölüm mü?
Yani 3. perde son perde olması lazım. Ben 2. perdeyi son
Gel bakalım ne oluyor.
alayım mı?
Burası bebek bakıcılığının altın standart olan Crowning. Bu yeni yeni müşteri.
Burada şey demek istiyor. Hani biz bebeğe baktığımızda, ilk baktığımızda anneyle konuşmalarımız şu an bu.
Ona yemek vermemeleri gerekiyordu. Bebek ağlıyor.
Bu şu anda birinci gecede.
Sen neden yatakta değilsin diyor. Acil bir bakıcıya ihtiyacı var. Hemen birine gönderin. 1 Mayıs. Hadi bakalım.
Evet, asansörden çık diyor. Biz yine mi? Daireye gir.
Gireyim de hangi daireye gireyim ben?
Yine ona gireceğiz sanırım. Aa, kara kedi gördün mü? Deprem mi oluyor?
Ya korkarım ben depremden. Azra çabuk gitsene.
Ha tamam. Kapı açıkmış zaten.
Aa.
Kara kedi var şurada bak.
Kara kedi uğursuzluktur. Bu işte bir şey var.
Ne diyor? Kara kediyi takip et diyor ama.
Bebeğin odasına gidecek galiba Azra.
Bir yamuk mu duruyor, bana mı öyle geldi?
Deprem var.
Ha doğru.
Koş hadi koş. Odaya girip kafamızı koruyalım. Bir şeyler yapalım.
Kara kedi buradan gitti sanırım arkadaşlar.
Bebeğin odasına gir. Bebek nerede?
Kilitli.
Aa.
Şu odalara bakalım, açık gibi. Şuna bakalım. Ay. O neydi öyle? Ay yine bu dolaptan çıkmazsan da.
Telefon sinyali yok gibi. Açık kalmış telefon. Az da tuhaf sesler geliyor. Ben korkuyorum ya. Bu oyundan kurtulamayacak mıyız biz?
Anne ayakkabısı. Bu ayakkabının burada ne işi var?
Gel böyle gel, korkuyorum ben. Beni yalnız bırakma.
Diğer odaya gidelim mi? Burada kara kedi yok gibi.
Tamam. Giyinme odası mı? Yıkama odası mı?
Aa, bu kara kedinin ayak izi olabilir mi?
Evet, kedi izi onlar. Pati izleri. Yukarı çıkmış.
Buradan devam ediyor. Merdivenden çıkabiliyor muyuz?
Aa, çıkılıyor. Bismillah. Çok karanlık. Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bu arada bebek nerede? Kara kediyi takip et.
Ediyoruz işte kardeş.
Ha orada.
O ne?
Kara kedi. Şurası portal mı yoksa?
Yine mi portal abi ya?
Aa burada. Ben anlamadım ki.
Gözlere bak gözlere.
Bize yardım mı ediyor kötü? Bize mi gireceğiz?
Kediyi gördün mü sen?
Ne oluyor?
Portalın içine girdi.
Bizi çekiyor.
Az da asansör gibi bir şey. Ay geldi yine başımın belası.
Bebek! Gelme gelme gelme. Aa, nereye gittik biz?
Bakacağım ben şimdi.
Burası neresi?
Kara kediyi takip et diyor. Yine şurada ay var arkadaşlar.
Azra.
Ve kara kedinin ayak izleri. Takip edelim. Aa, kedi orada zaten. Ayın hemen orada. Ne oldu?
Gözünü açtı.
Gitti. Bu kara kedi bize kötü bir şey mi yapacak, iyi bir şey mi? Hala mı? Ne oluyor?
Bu sefer de bizi o tarafa mı çekti? Dördüncü perde deme bana sakın.
Üçüncü perde bu kadar.
Olabildiğince çabuk beni takip et. Portalın içinden aman.
Görmesin kara kedi. Kara kedi bize yardım ediyormuş.
He.
Biz onu kötü biri sanmış.
Kaybolduk mu şimdi? Başa mı döneceğiz?
Yok. Kara kediyi takip edip kurtulacağız sanırım.
Kara kedi peşimizde. Ya biz onun peşindeyiz daha doğrusu.
Burası neresi böyle?
Ya bu ne zaman final olacak ya?
Bu ne? Bebeğe bakın.
Yaklaş bir cin mi şu anda? Sakin gibi duruyor.
Bu arada bu gerçek bebek değil arkadaşlar.
Nasıl yani?
Bir tablo bu. O resim var şu an burada.
Ay.
Neyse. Hala kara kediyi takip et diyor. Kara kedi şuraya gitmiş ama biz oradan geçebiliriz.
Pati izleri var mı?
Yo, burada da biz buradan nasıl geçeceğiz? Tabii kediye göre kolay bak.
Eğilip geçemez miyiz?
Geçemiyoruz.
Nasıl geçtin sen oradan paticik ya?
Burada bir şey. Buraya bir kitap lazım diyor. Burayla ilgili mi acaba?
Azra oraya kitap koyarsak kapı olabilir orası belki.
Tamam. Ama burada değişik şeyler var.
Gizli bir geçit falan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir.
1, 2 gelecek o zaman buraya.
Bir aşağı in.
2, 3, 4, 5, 6.
Hı, 2'yi bul o zaman.
1, 2, 3, 4. Buraya 5 gelecek. 6, 1, 2. Buraya da 3 gelecek.
2 ile 6'yı bir bul hemen. Koş.
Tamam. İlk 2'yi bulalım.
Koş. Kitap yok ki etrafta.
Bu ne böyle? Aa, burada bir şey var. 4. 4 lazım mıydı?
Bakalım. Yoktu sanki.
1, 2, 4, 5, 2, 3.
5 lazımdı.
Bu ya lazım değil.
Yok.
Atalım bunu.
At gitsin bunu. Hızlan Azra, hızlan Azra.
Tamam.
Korkuyorum. Hadi gelecekler.
Ah, 3.
3. 3 al. 3 lazım.
Eğiliyoruz mu? Ha, yok.
3'ü yukarı mı koyacaktım?
1.
Evet.
Yok.
Yok.
Yok, 2 gelecek buraya. 4, 5, 6, 1, 2, 3.
Şuraya. Evet şuraya. Tamam.
Tamam.
5 ile 2 lazım. 5 ile 2. 5, 2, 5, 2, 5, 2 benim aklımda. 5, 2. Hadi şurada ne var? 2 mi o? Al 2.
2.
Koş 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 koş.
1, 2,
5'i de bul. Tamam.
5. Neredesin 5?
5. Şurada değil miydi bak şurada?
Ne? Hangisi?
Ay yok o değilmiş. 5 numara lazım Azra çabuk.
Nerede bu 5 numara?
Azra kitabı tamamla bitireceğiz hadi.
Nerede bu?
Sakin hadi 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 haydi haydi yapabilirsin. Yapabilirsin Azra.
Hadi. O ne Azra?
Bu başka bir şey. Ördek falan var burada.
Azra ben şu 5 numarayı bul hadi. Bir dakikamız var. O ne, yerde bir şey vardı yerde.
4 o 4.
Hayır şu tarafta. Aha ya.
4. Aa!
Koş. Açılıyor, kapı açılıyor. Ya geçtik. Geçitten geçiyoruz arkadaşlar. Devamını diğer videomuzda oynayacağız.
Çok değişik bir yer.
Evet, efsane bir yerdeyiz arkadaşlar.
Kazan dairesini araştır diyor. Kazan dairesi mi burası?
Kazan dairesindeyiz arkadaşlar. Bakalım burada bizi nasıl bir görevler bekliyor. Bir dahaki The Baby'nin oyununda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.